Merhaba arkadaşlar. sekiz Nisan Cumartesi günü olmuş yapmış olduğumuz karekök yayınlarının cevaplarını beraber çözelim bakalım sorulara. Birinci soru. Ayak yapısı farklı canlı türlerinde farklılık gösterebilmektedir. Aşağıda farklı canlılara ait ayak yapısı ve bu yapının gelişimini kontrol eden genlerin son bölümleri gösterilmiştir. Yukarıda verilenlere göre hangi yorum yapılabilir? Bakalım. Farklı canlılarda aynı organın gelişimi üzerine etkili gen gruplarının aynı olma zorunluluğu yoktur diyor. Bakıyoruz, canlılar farklı, hepsinin ayak yapısı inceleniyor. Gördüğümüz gibi hepsinin dizilişleri farklı. Birincisi doğru. Genlerin farklı olma nedeni nükleotit çeşitlerinin farklı olmasından, ne diyor? Nükleotit çeşitlerinin canlılar arasında farklılık göstermesidir diyor. Yanlış bir ifade, çeşit değil diziliş olacaktı. Zaten tüm canlılarda çeşitler aynı. Adenin, guanin, timin ve sitozin olmak üzere. Herhangi bir organın gelişimini kontrol eden genler aynı nükleotit dizisiyle sonlanabilir diyor. E baktığımda adenin, timin, adenin, timin, adenin, timin. Mesela şu üçü aynı sonlanmış. Evet, öyle olma ihtimali var. Yani doğru cevabım C şıkkı. İkinci soruya baktım. Mor baskın, beyaz çekinik diyor. Bakın burada bilgiyi vermiş bize. Bir öğrencinin bezelyeleriyle yaptığı çalışmalar sonucunda gözlemleri aşağıdaki gibidir. Buna göre hangisi olabilir demiş. Bakalım. Heterozigot mor renkli bir bezelyeyi birinci bezelye ile çaprazla diyor. Şu birlerle çaprazlayalım. Hem mor oluşsun hem beyaz oluşsun. Bakalım tek tek yapalım. Şimdi büyük A küçük A'yı aldım. Çünkü heterozigot olsun istiyor. Çaprazladığımda hem mor hem de beyaz renk geliyor mu? Bakın burada çekinik olmadığı için A'yı eledim. Çünkü mor gelir, beyaz gelmez. İkincisine baktığımda evet, büyük A küçük A'dan moru, küçük A küçük A'dan da beyazı sağlar. Büyük A küçük A ile heterozigotla çaprazladığımda yine yüzde elli yüzde elli ihtimal var. Bunları çaprazladığımda yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş ihtimal geliyor. Üçü de sağladı birinci öncülü. İkiye bakalım. Heterozigot mor renkli bezelyeyi ikinci bezelye ile çaprazladığımda yavrularda beyaz çiçek kesinlikle oluşmadı diyor. Bakalım yine aynı heterozigotu çaprazladığımda bakın şu küçük A'lar birleşerek beyazı oluşturdu. Oluşmasını istiyor. Tekrardan yaptım. Yine şunları oluşturdu. Oluşmasını istiyor. Ama şu ikisini çaprazladığımda hepsi mor gelecek. Yani cevabım Denizli. Baskın ve çekinik özelliklerin bilinmediği bezelye bitkilerine ait dört farklı çaprazlama sonucu oluşan bitkiler aşağıda verilmiştir. Buna göre kaç tanesinin ata bireyinin genotipi belirlenebilir diyor. Bakalım arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken şey şu cümle. Bakın üst soruda ne dedim? Vermiş dedim ama alt soruda vermemiş. Yani hangisinin baskın hangisinin çekinik olduğunu bilmiyormuşum gibi davranacağım. Normalde biliyoruz ama burada diyor ki bilmiyorsun. İkisi de olabilir diyor. Normal şartlar altında ben uzun boyluya baskın derim ama bilmediğim için bu şu ihtimalde sağlamıyor mu? Mesela küçük a küçük a da olabilir uzun boylu olan. E, uzun boylu olan Küçük a küçük a olarak alırsam kısa boyluya iki ihtimal kalmıyor mu arkadaşlar? Ya bu olacak ya bu olacak. Bunları çaprazladığım zaman ne gelecek? Bu ihtimal gelebilecek. Yani bize ata bireylerin genotipini kesinlikle belirli, yani ata bireyi bulabilir miyim diye sorduğunda iki ihtimal olduğu için biri bir kere eledim. Bir olmayacak şıklarda. Devam edelim. Sarı tohumlu sarı tohumlu birleşmiş yeşil tohumluyu oluşturmuş. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne yapacağım? Mesela buna büyük A büyük A dedim. Ya, e, pardon büyük A küçük A dedim. Buna da büyük A küçük A dedim. Çaprazladığımda küçük A küçük A geliyor. Değil mi? Ya tam tersini yapmayı deneyelim. Mesela sarıları çekinikmiş gibi alalım. Küçük A küçük A küçük A küçük A dedim. E, yeşil olabilmesi için farklı bir genotip olması lazım değil mi? Ama tek ihtimal gelecek küçük a küçük a. O yüzden demek ki bu, bu ihtimal olmayacak. Yani kesinlikle iki melez çaprazlanacak. O yüzden iki oldu. üçe bakalım. Yine dediğim gibi bilmiyormuşuz gibi davranacağız. Çünkü ihtimalleri değerlendiriyorum. Şimdi ben hepsine küçük a küçük a derim. Sağlıyormuş gibi çoğu arkadaşım üç oluyor diye gelmişti. Ama hayır arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Ee, diğer ihtimalde sağlayabilir. Mesela kısa boyluya büyük A büyük A büyük A büyük A desem bunun ihtimali yüzde yüz böyle geldi. Ama ben şöyle de diyebilirim. Mesela iki melezi de çaprazlayayım. Şuradaki büyük A'ları da birleştirebilirim. Yani bir ihtimal daha var hatta. Ee, bakayım. Ha, başka ihtimal yokmuş arkadaşlar. Ha, şöyle melez ve he, tamam. üç ihtimal oldu. Yani bunu da bilemedim. E, zaten üçü de elediğimde direkt cevap A şıkkı çıktı. Deniz kaplumbağalarında meydana gelen bir farklılık sonucunda çift başlı kaplumbağa oluşabilmektedir. Bak çift başlığı gördüğünde aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Mutasyon gelecek. Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Çift başlı kaplumbağalar yumurtalarından çıkan tüm yavruları çift başlı olur diyor. Şimdi tüm yavruların çift başlı olması bunun kalıtsal olduğunu söylüyor. Ama mutasyonlar kesinlikle kalıtsal mıydı? Hayır. Sadece üreme hücrelerinde ise kalıtsaldı. O yüzden A gitti. Bu durum kaplumbağaların tükettiği besin türünün değiştirmesi sonucu oluşmuştur diyor. Besin de olabilir, radyasyon da olabilir, ortam da olabilir. Yani birçok etmen mutasyona sebep oluyordu. Kesinlikle dediği için bilemem. D N A'nın yapısında meydana gelen bir hata bu durumu çıkarmıştır diyor. Zaten mutasyonlar neydi? Hatalardı değil mi? O yüzden kesinlikle dediği için C şıkkı doğru diyeceğim. Devam edelim. A B D'nin Washington Gölü'nde yaşayan bir balık türü gölün kirli olduğu zamanlarda küçük bir zırh katmanına sahipti. bin dokuz yüz altmışlarda gölün temizlenmesi sonrası görüş mesafesi arttı ve diğer yırtıcı balıklardan korunmak zorlaştı. Bu balık türünün iki bin altı yılına kadar vücudundaki zırh katmanı da aşağıdaki gibi şekillendi diyor. Buna göre bu balık türündeki değişim ile ilgili aşağıda verilen yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Bakalım.
Balık türünün, balık türünde genlerin işleyişi değişmiştir diyor. Arkadaşlar zamanla ne olmuş bu? Şekillenmiş. Yani artık bu oraya adapte olmamış mı? Yani işleyiş değil yapısı değişmiş oluyor. O yüzden bir kere doğru ha, yapı dediğimiz için birincisi yanlış bir ifade. Burada işleyiş diyor. Devam edelim. Canlı geçirmiş olduğu mutasyon sonucunda olumsuz bir özellik kazanmıştır diyor. Hayır, olumlu bir özellik kazanmış. O yüzden bu da gitti. Bu olay sayesinde yapay seçilim ile zırh katmanı ince olan balıklar elenmiştir diyor. Burada yapay seçilim değil doğal seçilim var. Bu da gitti. Değişen çevre şartları balık türünün ortama uyum sağlamasına yardımcı özellikler kazandırmıştır diyor. Elbette korunması zorlaştı diyor. Zırh katmanı artık daha çok zırhlandı. Gördüğümüz gibi daha olumlu bir ifade. Yani daha çok yardımcı oldu. O yüzden doğru cevabım Denizli'ydi. Biyoteknoloji sorusu var arkadaşlar. Bakalım, genetik mühendisliği canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek onlara yeni işlevler kazandırılmasına yönelik çalışmalar yapan bilim dalıdır. Biyoteknoloji ise genetik mühendisliği çalışmalarını içeren uygulamaları kapsar. Bazı yöntemler ve örnekler verilmiş. Buna göre hangisi yorum yapılabilir diyor. Bakın biyoteknoloji arkadaşlar bunu kapsıyor yani. Aslında genetik mühendisliği biyoteknolojinin alt dalıdır demek istiyor. X yöntemine baktığımda ne diyor? İstenilen özelliklere sahip canlıların seçilerek çoğaltılmasıdır. Uzun vadede sonuç alınan bu çalışmalarda istenmeyen özelliklerin de aktarılması yöntemin olumsuz yanlarıdır diyor. Hemen X ile ilgili bir yönteme bakalım. X yöntemi modern biyoteknolojik bir yöntemdir diyor. Ama burada genlerin kalıtsal yapılarını, yeni işlevler kazandırılmasını, bu çalışmaları yapan kimdi? Genetik mühendisliğiydi. Burada biyoteknoloji dediği için biri eledim. Bir olmayacak. Devam edelim. Y yöntemi. Ateş böceğinin ışık saçma geninin tütün bitkisine aktarılması sonucu tütün bitkisi ışık saçmaktadır diyor. Burada ne yapmış? Bu geni diğerine aktarmış. Yani Y yönteminde gen aktarımı vardır. Doğru. Z yöntemi seçilen bir canlının ya da bir özelliğin birçok kopyasının üretilmesidir diyor. Burada ne var arkadaşlar? Klonlama var. Ne demiş? Z yöntemi klonlama olup ilkel bir biyoteknolojik çalışmadır diyor. Bak, biyoteknolojik bir çalışmadır. Evet doğru. Ama ilkel dediği için yanlış. Yani cevabım sadece Bolu olacak. iki. yediye geçtim. Dünyanın güneş etrafında dolanımı ve eksen eğikliği sonucu mevsimler oluşur. Aşağıdaki görselde mevsimin başlangıç tarihine göre konum verilmiştir diyor. Şimdi güneş dünyanın bu tarafında olduğu zaman arkadaşlar tarihim neydi? yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları bak nereye dik geliyordu? Güney yarımküreye. O zaman burada yaz, burada ise kış yaşanacak diyeceğiz.
Okuyalım. Hangi ifade doğrudur? Güneş ışınları Oğlak dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik açıyla düşer diyor. Ne dedik? Oğlak dönencesi burası değil miydi? Zaten belirtmiş. Evet, yazın dik düşerdi. Bir olacak. Denizli'yi eledim. Bu tarihte kuzey yarımküre en kısa geceyi yaşar diyor. Hızlıca bir devam etmeden bakalım. Kuzey yarımküre kışı yaşadığı için en uzun gündüzü yaşamayacak mı arkadaşlar? En uzun gündüz. Pardon pardon yanlış söyledim. Kış yaşadığı için en uzun geceyi en kısa gündüz yaşayacak. En kısa gündüz olacak. Gece dediği için bu da gitti. İki olanı da eledim. Bu tarihte kuzey yarımkürede yaz başlanır. Biz ne dedik? Kış dedik. Bu da gitti. Cevabım Adana. Yine ilk ünite. Ne demiş? Dünyanın hangi iki konum arasındaki hareketi sırasında kuzey yarımkürede dört farklı mevsim görülmüş olabilir diye söylüyor. Bakalım arkadaşlar şıklara. K ile K'dan L'ye kaç mevsim? Burada ne yaşanıyordu kuzey yarımküre? Kış, sonra ilkbahar, yaz, sonbahar. Şimdi buradan böyle gittiğinde iki tane gördü. L N'ye bakalım. L'den N'ye üç tane gördü. İlkbahar, yaz ve sonbahar. M L arasına bakalım arkadaşlar. M'den L'ye gidecek. Tam dört tane yaz, sonbahar, kış ve ilkbahar dört tane gördü. Zaten cevabım çıktı. sekiz Ceyhan. Bakalım bir rüzgar sorusu. Belirtmiş zaten yukarıda. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar bakın, biz rüzgarın yönünden nerenin alçak nerenin yüksek olduğunu bulabiliyorduk. Ne demiştik? Rüzgar her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket etmez mi? Eder değil mi? Yüksek basınç alanında ne hareketi vardı? Alçalıcı. Alçak basınç alanında ne hareketi vardı? Yükselici hareket, hava hareketi. Peki yağışlar falan nerede görülüyordu bulutlanmalar? Alçak basınç alanında görülüyordu. Bu bilgileri biliyorum. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım. Hava sıcaklığı L bölgesinde daha fazladır diyor. Şimdi yüksek basınç olan yerler soğuk, buralar sıcaktı. L bölgesi daha sıcaktır dediği için bir kere birinci ifadem yanlış olacak. K bölgesi alçak basınç alanıdır diyor. Bakıyorum. Evet, doğru bir ifade. Yağış görülme olasılığı K'da daha azdır diyor. Hayır, K'da daha fazladır. Yanlışı sorduğu için cevabım bir ve üç. Aşağıdaki tabloda iklim ve hava olaylarına ait ifadeler yer almaktadır. Hangisi doğrudur diye söylemiş. Bakalım. Ege bölgesinde ve özellikle İzmir'de bu akşam fırtına beklenmektedir. Bu akşam fırtına. Günlük olduğu için hava olayı. A'yı eledim.
Akdeniz bölgesi buharlaşma oranının en fazla olduğu yer olduğundan buranın deniz suyu çok tuzludur diyor. Bu direkt arkadaşlar bölgeden bahsetmiş. Yani artık oranın ikliminden bahsediyor. O yüzden bu olacak. Denizli'yi de eledim. Ekim ayının ortasında olmamıza rağmen bugün Ardahan'a kar yağdı. Bugünden bahsediyor. Hava olayı dedim. Ceyhan'la gitti. Direkt cevap Bolu çıktı. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Katılar basıncının cismin ağırlığı ile doğru, kuvvetin uyguladığı yüzey alanı ile ters orantılıdır demiş. Ve burada bir düzenek kurmuş. Buna göre yapılan etkinlik ile hangisi, hangi yorum yanlıştır diye söylüyor arkadaşlar. Bakalım. Birinci adımda masaya uygulanan basınç başlangıçtaki basınca göre yarıya düşmüştür diyor. Şimdi hepsi özdeş ya arkadaşlar. Kaç tane küp var? dört. Kaç tanesi temas ediyor? iki. Basınç ne geldi? iki. İkinci durumda iki tane küp var. İkisi temas ediyor. Basınç ne geldi? bir geldi. E bakın birinci adımda ne oldu? Başlangıca göre basınç yarıya düştü. Yani birinci öncülüm doğru. Devam edelim. İkinci adım sonucunda masaya uygulanan basınç başlangıç durumu ile aynıdır diyor. Hemen basıncını bulalım. İki tane küpümüz var. Bir tanesi yere temas ediyor. Basınç ne geldi? iki. Başlangıçtaki basınç ile aynıdır diyeceğim. Bu da doğru. Birinci ve üçüncü adımdaki düzenekler karşılaştırarak yüzey alanı basıncı etkisi incelenebilir diyor. biri ve üçü karşılaştır. Yüzey alanının basıncı etkisi. Şimdi bak arkadaşlar, e, yüzey alanları farklı olduğu için doğru diyen arkadaşlarım olabilir ama ben sadece yüzey alanını araştırıyorsam bunların ağırlıklarının eşit olması lazım. Yani ikisinde de ya birer, şey, ikisinde de ikişer küp olmuş olmak zorunda. Burada hem ağırlıkları farklı hem yüzey alanları farklı olduğu için bu yanlış. Zaten bize yanlışı soruyor. Cevap B çıktı. Kar yürümek için kullanılan kar ayakkabılarına leken adı verilir. Leken kullanan kişilerin kara batmasını önler ve bu sayede hareketi kolaylaştırır diyor. Yani aslında burada basıncı ne yap diyor? Basıncı P'yi azaltmamızı istiyor. O zaman hangisi? Bak, sivri olması basıncı artırır. Bunun ucunun sivri olması artırır. Kramponların sivri olması, dişli olması artırır ama azaltan kim? Bak bunlar da iş makineleri. Tekerlek sayısı fazla oluyor. Yüzey alanını artırsın ki basınç azalsın. on üçe geçtim. Tüm sıvılar içinde bulundukları kabın temas ettikleri tüm noktalarına yoğunluk ve yükseklikleriyle doğru orantı olacak şekilde basınç uygular diyor. iki yaşa kadar doldurmuş ve kabı ters çevir diyor. Ters çevirelim hemen.
Şimdi hangi yorum doğrudur? Arkadaşlar bunu derste de bahsetmiştik. Kabın altı e, ince, üstü genişliyorsa ben bunu ters çevirdiğimde, şimdi alt geniş olacağı için bir kere e, yükseklik daha azalacak. Yükseklik azalırsa basınç da azalır. Neydi? Doğru orantı vardı. Burada yazmış zaten. Bakalım. Kap tabanında oluşan sıvı basıncı azalır diyor. O zaman birinci öncülüm ne olacak? Doğru, azaltık, azalır dedik. Kabın ağırlığı değişmediği için zemine yapmış olduğu katı basıncı da değişmez demiş. Bak, ağırlık değişmiyor ama katı basıncı sadece ağırlığa mı bağlıydı? Hayır, temas yüzeyine de bağlı. Ne yapmış? Temas yüzeyi arttığı için basıncı azalmış. Değişmez dediği için iki yanlış. Şimdi bir olacak. iki olmayacak. Cevap direkt çıktı. Bir öğrenci kabın şeklinin sıvı basıncına etkisi olup olmadığını araştırmak istiyor. Bunun için aşağıda verilen düzenekleri kuruyor. Hangisini karşılaştırması gerekir diyor. Bakalım hızlıca. Şimdi kabın şeklinin farklı olması için o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Kabın şekilli, bak burada araştırılan yani bağımsız olan ne? Kabın şekli. O zaman sadece kabın şekli farklı olacak ama içindeki şey kabın şekli farklı olacak. Doğru. İçerisinde kullanmış olduğu malzemeler aynı olmak zorunda. Yani aynı sıvı olmak zorunda. Bakalım o zaman bir ile ikiye bakmış. Hem şekli farklı hem sıvılar farklı. Bunu eledim. üç ile dörde bakalım. Yine aynı şekilde hem biri su biri alkol hem şekiller farklı, eledim. üç ile beşe bakalım. Evet, şimdi oldu bak. İkisinin de içindeki sıvı su ama şekilleri farklı. Ne diyeceğiz? Burada aynı mesafede oldukları için mesela üç ile beşin basınçları birbirine eşit diyeceğiz. Yani cevap C şıkkı. on beşe geldik. sıfır santigrat derece ve deniz seviyesinde açık hava basıncı yetmiş altı santimetre civadır. Açık hava basıncı yükseklere çıkıldıkça azalır. Rakım bir bölgenin deniz seviyesinden yüksekliğine denir. Bir dağcının yürüyüşü sırasında mola verdiği bölgelere ait rakım değerleri verilmiştir. Buna göre açık hava basınçları nasıl olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakalım. Rakım yükseklik değil miydi? O zaman en altta kalan kim? M değil mi? Bunun yüksekliği daha az. M altta kalacak. Daha sonra K, daha sonra L. O zaman açık hava basıncı şöyle sıraladığımda bakın deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça azalacak diye o zaman M'de en fazla olacak. M'de en fazla, M'de en fazla, eledim, eledim. Şimdi A'yı elememin sebebi ne? Açık hava basıncı sıfır santigrat derecede yetmiş altı. E burada zaten M kaçta rakımı? sıfır, yani sıfır santigrat derece ve deniz seviyesinde. Bu deniz seviyesi mi? Hayır. O yüzden direkt M yetmiş altı alamam. Yani direkt cevap C çıktı.
Şekildeki grafikte üç farklı elementin katman sayısı ve son katmanlarında bulunan elektron sayıları verilmiştir. Buna göre hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Bakalım şimdi katman sayısı iki. O zaman K, L, M diye yazdığımda ikinci periyot kaç A grubu? yedi A grubu. L'ye bakalım. Üçüncü periyot yedi A grubu. M'ye bakalım. Üçüncü periyot üç A grubu. Hangisine ulaşılamaz demiş. Tek tek bakalım. Atom numarası en büyük element L'dir diyor. Bakıyorum. Evet, L'dir. Hem üçüncü periyotta hem yedi A. O zaman ne olacak? Hatta iki, sekiz, yediden bununkisi on yedi çıktı. Bununkisine ne diyeceğiz? iki, yediden kaç oldu? dokuz geldi. Buna ne diyeceğiz? iki, sekiz, üçten on üç geldi. Yani atom numarası en büyük olan L'ye çıktı zaten. L ve M elementleri aynı yatay sırada. Şimdi yatay demek neydi? Periyottu. L ile M'ye bakalım. Evet, ikisi de üçüncü periyotta. Bu da doğru. Ee, C'ye bakalım. Ne demiş? K ve L elementleri benzer kimyasal özelliklere sahiptir diyor. K ve L benzer kimyasal özelliklere sahiptir diyor. Doğru mu? Birisi ikinci periyotta, birisi üçüncü periyotta. Ee, ama ikisi de yedi A. Evet, biz neye bakıyorduk? Gruplarına bakmamız gerekiyordu. Benzer olabilmesi için aynı grupta olması gerekiyordu. O yüzden ikisi de yedi A olduğu için bu da doğru. İkisi de halojende. Ama cevabım Denizli olacak. Hızlıca ona da bakalım. M elementi grup numarası en yüksek olan elementtir diyor. Bakalım, M elementi grup numarası en düşük olandı. O yüzden gitti. Üç farklı elemente ait aşağıda özellikler veriliyor. Eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır diye sormuş. Bakalım arkadaşlar. Birinci elementin son katmanında iki elektron bulunmaktadır diyor. Son katmanında iki elektron bulunuyorsa o zaman bu ne olabilir? Yani az, bunu en son bırakalım. Çünkü en son çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci element tel ve levha haline gelebilir diyor. O zaman bu kim? Metal değil mi? Metaller kimdi? Buydu. Şimdi bunu eledim. Üçüncü elementin elektrik iletkenliği birinciden iyi, ikinciden kötü. O zaman bu kimdi? Yarı metal. Yarı metaller kimdi? Buydu. Bunu da eledim. Şimdi devam edelim bak. Son katmanında iki elektron varsa bir kere şunların hepsi ametal. Hiçbirisinin bunda mesela dört, bunda beş, bunda altı, bunda yedi var. Bunu da eledim. Bunun helyum olarak düşüneceksin. Bazı arkadaşlarım sanki iki A grubu gibi alarak e, bir düşündüler bu soruda. Ama nerede? Şurada helyumda son katmanında iki elektron var. Yani soygazdan bahsediyor. O yüzden Pardon. E, bunu soy gazdan bahsediyor. Bunu eledim. Yani açıkta kalan ametal olmuş oldu. Buna soy gaz dediğim zaman açıkta kim kaldı? Bu, yani cevabım Denizli. on sekize bakalım. Gamze öğretmen sınıfta aşağıdaki deneyi yapıyor. Cam tüpe doldurduğu kalsiyum klorür ile behar içine sıvı halde sodyum sülfatı hazırlıyor. Daha sonra cam tüpü behar içerisine bırakıyor ve elektronik tartı ile kütle ölçümü yapıyor. Sonrasında düzeneği çalkalayarak sıvıların karışmasını sağlıyor. Son durumda sodyum klorür ve kalsiyum sülfat elde ediyor. Renk değişimi oluyor fakat tartımın değişmediğini gözlem, gözlemliyor. Arkadaşlar derste de bahsetmiştim. Böyle sorularda kabı, kabın ağzı açık mı kapalı mı ona bakın. Çünkü biz kimyasal tepkimelerde kütle korunuyor diyoruz. Kütle korunan bir özellik. Fakat kabın ağzını kapatmadığı zaman gaz çıkışı olacağı için son tartımda düşük çıkıyor. Ama burada ne yapmış? Kabın ağzı, kabın ağzının kapalı olduğunu bahsetmiş. O yüzden gaz çıkışı zaten kabın içerisinde gerçekleşeceği için kütle azalmaz. Sonuçlarını, sonuçlarından hangisini gözlemlemelerini sağlayabilir diyor. Bakalım. Kimyasal tepkimelerde yeni madde oluşur diyor. Ne girmiş? Kalsiyum klorür girmiş, sodyum sülfat girmiş. Ne çıkmış? Sodyum klorürle kalsiyum sülfat çıkmış. Evet, yeni madde oluşmuş. Kütlenin korunduğundan bahsediyor. Bakalım. Evet, kütle de korunmuş. Katı bir maddenin kimyasal değişiminde sıvı maddeye dönüştüğünü. Bak şimdi burada arkadaşlar e, komple sıvı mı? Hayır. İçerisinde hala katı tanecikler var. O yüzden buna ulaşamam. Yani cevabım bir ve iki. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonucunda maddenin sadece dış görünümünde meydana gelen değişime fiziksel değişim, tanecik yapısında meydana gelen değişime ise kimyasal değişim denir. Kolonyanın evde nasıl yapılacağına ilişkin bir tarif verilmiş. Buna göre yukarıda verilenlerden yola çıkarak hangi yorum yapılabilir diye sormuş bize. Bakalım malzemeleri vermiş. Etil alkol ile limon esansı çözelti haline getirilir diyor. Şimdi arkadaşlar buna baktığım zaman çözelti haline getirilmesi, burada ne var? Fiziksel değişim var. Daha sonra saf su ilave ederek iyice karışması sağlanmış diyor. E karışması, karışımlar neydi zaten? Fiziksel bir şekilde. Çünkü ayrışabiliyorlardı. Devam edelim. Bunun ardından karışım kolonya süzme kağıdı ile bunun ardından karışım kolonya süzme kağıdı ile süzülür diyor. Burada arkadaşlar süzme kağıdı yine bir fiziksel var. O zaman şimdi hangisine ulaşılabilir diyor. A aşamasındaki olay kimyasaldır diyor. Ne bulduk? Fiziksel. O zaman bir yanlış, biri eledik. B aşamasındaki olay fizikseldir diyor. Evet, iki doğru, iki olmayanı eledik. C aşamasında maddenin tanecik yapısı değişmiştir diyor. Tanecik yapısının değişmesi kimyasal olduğundan bahsediyor. Ama üçüne bulduk? Fiziksel. Bu da gitti. Yani cevap A geldi.
Asit ve bazların maddeler üzerine pek çok etkisi bulunmaktadır. Asitler metaller ve mermere aşırı asitler metaller ve mermere aşındırıcı etki ederken bazılar cam ve porselene aşındırıcı etkiye sahiptir. Normal yağmur havadan bir miktar karbondioksit emdiği için zayıf olarak kabul edilir. Asit yağmurlarında ise azot dioksit ve kükürt dioksit ile etkileşim olduğundan bu yağmurların asitik özelliği normal yağmurlara göre daha fazladır. Buna sonuca göre diyor hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Mermer yapılı tarihi eserler asit yağmurları nedeniyle aşınabilir diyor. Mermere zarar veriyordu asitler. Asit yağmuru mermere temas ettiği zaman ne olacak? Tabii ki de aşındıracak. Bir doğru. Otomobillerin yüzeyi asit yağmurları nedeniyle zarar görebilir diyor. Otomobillerin yüzeyi neydi? Metaldi. Burada zaten ne demiş? Aşındırır demiş. Tabii ki de B de doğru. Normal yağmurların asitik etkisi daha az olduğu için asit yağmurlarına göre pH'ı daha düşüktür diyor. Şimdi pH'ının düşük olması hemen şu cetvel aklımıza gelsin. pH cetveli düşük oldukça, yani pH azaldıkça ne oluyordu arkadaşlar? Kuvvetli asit oluyordu. O yüzden daha düşüktür değil, daha yüksektir diyecek. Yanlış bir ifade, yani doğru cevabım C şıkkı olacaktı. Yani normal düzeye göre arkadaşlar çok fazla zor bir sınav değildi. Sadece bir iki soruda takılan arkadaşlarım olmuş olabilir. Onun dışında dikkat gerektiren bir sınavdı. Öyle çok bir zorluğu yoktu. Umarım doğru cevaplamışsınızdır. Umarım netleriniz bol bol olmuştur. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.